Yenişehir Belediyesi Bellek Söyleşilerinin bu ikinci buluşmasına hoş geldiniz. Konumuz yeni bir şehir kurmak. Konuğumuzsa Ankara'dan Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin 2013 ila 2024 yıllarındaki başkanı, mimar, yazar, aktivist, kent hakları savunucusu Sayın Tezcan Karakuş Candan.
Çok kıymetli konuğumuza hoş geldiniz diyorum. Evet, kent söyleşileri noktasında konuğumuz çok önemli bir insan, çok önemli bir profil. Özellikle Ankara savunucusu olarak ama Ankara bir örnek, oradan bütün ülkeye yayılan bir bakış açısı var. Bir kentin olması gerektiği noktada tavrını net olarak ortaya koyan, kentten birileri bir şeyler alırken yumruğunu masaya vuran bir anlayışı sergileyen çok önemli bir insan. Biz de sizinle Mersin'de, Yenişehir'de olmaktan gurur duyduk. Yenişehir adı üstünde yeni bir şehir. Tabii kenti oluşturmada her şeyi planlı, programlı ve bir yaşam sürüleceği noktası ve geleceği kucaklayacağı noktası hiçbir zaman gözden kaçmamalı. Göreve geldiğimizden bu yana Yenişehir'de yeni bakış açısı oluşturmaya çalışıyoruz. İlk yeşil binayı yapıp yeşil binaların yapılmasını teşvik ederek kentimizi ve iklimi koruyan özellikleri öne çıkarmaya çabalamak noktasında önemli çalışmalarımız oldu. Bunlar bizim yaptığımız işler. Bu alanda iş yapan insanlara örnek oldu ve onlar da bu uygulamaları yapmaya başladılar. Doğru adımları nasıl atabiliriz ve bundan sonraki süreci nasıl daha iyi yönetebiliriz'i Candan hocamızdan dinleyeceğiz ve Ankara'dan Mersin Yenişehir nasıl görünüyor, bundan sonra Yenişehir ne yapmalıyı ondan dinleyeceğiz. Umut ederim ki güzel bir söyleşi olur. Tekrar hoş geldiniz diyorum, onur verdiniz. Gerçekten mutlu oldum böyle bir toplantıyı düzenlemekten ve böyle bir toplantıda sizleri ağırlamaktan.
Öncelikle burada olmaktan çok mutlu olduğumu bir kez daha ifade edeyim. Abdullah Başkan'a, Devrim'e ve bugün burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir vizyonla aslında bir belleği tartışan bir belediye olmak oldukça önemli. Başkan konuşmasında dedi ki Ankara'dan Yenişehir nasıl görünüyor dedi. Ankara'da Yenişehir demek aslında Cumhuriyet demek. Çünkü Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte aslında Atatürk'ün kafasındaki vizyon Yenişehir semtinde oluştu. Onun için Ankara'da bir eski şehir vardır, bir de köprü vardır Sıhhiye'de. Sıhhiye'den sonraki Yenişehir'dir. Yenişehir Cumhuriyet ideolojisinin temsilcisidir. Onun için nerede bir Yenişehir görürseniz dezavantajdan çok o çok büyük bir avantajdır. Cumhuriyet ideolojisiyle yeniden kurucu bir hikayenin başladığının ifadesidir. Ben biraz Yenişehir'i öyle görüyorum sevgili başkan. Burada gerçekten bir şey tohumlanıyor. Bunu uluslararası ortamlara taşıyacak Kanalları da açabileceğinize olan inancım benim tam diye düşünüyorum. Teşekkür ederim hepinize.
Sağ olun.